Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Scary Teacher videosu çekiyoruz. Ama Scary Teacher'ın hangi bölümünü çekiyoruz kızlar?
Taş devrinde.
Taş devri arkadaşlar. Scary Teacher.
Artık o eski günler geçti. Taş devrinde oynuyoruz artık.
Evet arkadaşlar, taş devrinde oynuyoruz. Hiç vakit kaybetmeden oyunumuza başlayalım. Scary Teacher sallanıyor şu an.
Bebeği ne kadar tatlı.
Bebeği oldu Scary Teacher'ın arkadaşlar. Yavrusu oldu. Mama istiyor, mama getir diyor. Scary Teacher kızıyor, yeter artık çok yedin diyor. Biraz az ye diyor.
Sonra gidiyor. Gidiyor, nereye gidiyor? Açıyor kapıyı. Gitti.
Ne toplayacak? Beri diyor. Çilek mi toplayacak? Çilek herhalde değil mi bunlar kızlar?
Ee, bakayım.
Evet, çilek topluyor.
Evet, çilek. Ve kızına getiriyor.
Az topladı. Biz hemen çileklerin... Ah, çileklerin yanında geldik zaten.
Aa, çileklerin yanında.
Biraz çilek toplamamız lazım bizim.
Tamam, çilek toplayalım. Hadi bakalım.
Niye toplayamıyoruz biz?
Toplayamıyoruz. Çünkü Scary Teacher'ları ne yapmış biliyor musun?
Yuvarladım.
Hayır, tabii ki toplamamız gerekiyor bizim bunları.
Ama toplayamıyoruz. Galiba üstüne...
Herhalde kase falan almamız gerekiyor elimize.
Evet, galiba üstüne bir şeyler... Ay geliyor.
Nerede?
Geliyor. Geliyor.
Kaçmamız gerekiyor. Hemen kaçalım.
Babası ana şuradan içeri.
Giremem ki.
Ay, çilek topla diyor. Ben zaten çilek toplamıştım. Yakalayacağız. Bir saniye.
Bize şey attı. Yumurta. Yumurta değil. Aa, yumurta baba. Çileklerin arasında geziyordu. Baba o bu arada geliyor. Yaklaştı.
Yaklaşmadı, merak etme.
Evet, uzak, çok uzakta.
Baba o gül bu arada.
Gül değil kızım ya.
Ay, çok yaklaştı. Çok yaklaştı.
Tamam tamam, korkmayın.
Çok yaklaştı.
Sakin olun biraz.
Çok yaklaştı.
Evin içine girelim.
Çok korktum.
Bir de böyle o yatağında çok da korktum.
Neredeyiz biz şu an?
Neredeyiz? Aha, burası T V odası.
T V odası.
Azıcık sonra oyna. Hayrım yoruldu.
İşte burada.
O ne? Sepet. Gül var içinde.
Alalım onları.
Ne yapacağız bunları? Aa, sandalyeye koy diyor.
Ne yapacağız? Aa!
Aa, sandalyeye koyduk arkadaşlar.
Çünkü sen e, bebeğine şey vermezsen mama e, böyle olur değil mi baba?
Kaçmam gerekiyor.
Evet.
Geliyor.
Tamam, sakin olun, kaçtım.
Sen bebeğine
Yakalayamaz bizi, yakalayamaz, merak etmeyin.
bebeğine böyle sen mama vermezsen işte böyle olur Scary Teacher.
Evet, bebeğinin
Düzgün davranacaksın.
düzgün davranmalı. Üstüne oturdu kızlar.
Hmm.
Ay.
<laughs>
Wait, wait, where did my berries go?
Her yerim çilek oldu diyor.
Berries?
Senin yüzünden dedi, çocuğu ağlatıyor arkadaşlar.
Ay.
Arkası da hep çilek olmuş. Isıracak. <laughs> Evet.
Rotten little.
Bitirdik bölümümüzü.
Kovalıyor.
Arkadaşlar bu bölümümüzü bitirdik. Diğer bölüme geçelim. Dino'yu almış eline. Dino'yu gezdiriyor.
Dino. Hayır, Dino'nun yavrusu.
Ne yapıyorlar kızlar?
Dinanın üstüne bindi.
Dino'nun üstüne binmiş, zıplıyor.
Ew, what a wild creature.
Aa, annesi.
So that poor Dino can rest.
Büyük Dino.
Arka bahçeye çukur kazmış kızlar.
Düşecek galiba. Düşecek galiba.
Hemen bakalım ne yapmış, gidip bakalım.
Baba bakalım mı?
Aa.
Arka bahçeye gidip o çukura bakmamız lazım.
Arka bahçeye gidelim de o çukur.
Çukurla alakalı bir şaka yapacağız herhalde.
Evet. Çukur burada.
Çukur nerede?
Burada.
Orada.
Orada.
Ana o değilmiş de.
Orada.
Nerede anne?
Bak şurada. Nasıl göremediniz ya ufacık çukuru?
Ben göremedim ya.
Ha şu mu?
Şu kadar.
Burası mı? Yo hani?
Ya burası değil.
Neresi?
Şurası. Öbür tarafa gideceksin.
Hani?
Baba ya.
Ön bahçede mi acaba?
Ay orada.
Scary Teacher geliyor.
Ya şu şurada mı?
Aa, o ne?
Yaprak bulmamız gerekiyor.
Yaprak mı?
Evet. Çukurun içinde o yaprak dolduracağız herhalde.
Yaprak bulalım.
Tudor'u bulamadık ki.
Aha orada.
Buldun mu?
O değil.
Buldum. Bu.
Değil çutur değil çutur.
Ha, çukur değil tabii.
Çukur var mı etrafta?
Yok.
Yok. Çukurun içine koyacağız. Ay.
Ama evde çutur ne dersin ya?
Heh. Evet baba ya, evde çukur ne gez?
Arka bahçeye giriyorum kızım.
He,
Arka bahçeye kestirmeden gidiyorum.
kestirmeden. Vay hain vay. Ama orada.
Scary Teacher nerede? Bizi gördü.
<laughs> Gelemez ki.
Delirmiş orada atmış.
Zıplama, dur zıplama.
Zıplamayacağım.
Evin içine girsin, biz buradan kaçalım.
<laughs>
Stay out of my...
O sana bir kuyu yaptı.
Çukur burada işte kızım. Bak bu çukurmuş ya herhalde.
Ya değil baba.
Aa, çukur.
Buraya koyduk bunları.
İşte diyeceğim.
Aa, anladım ne yapacağımızı.
Tamam.
Ben de.
Ee, e, bebek, bebek, bebe, bebek Dino'nun üstüne binecek.
Yumurta ver bize, yumurta ver.
Dino oraya düşecek.
I will make sure you'll never bother me again.
Tamam korkmayın, ben de ona yumurta attım. Bak kafası yumurta oldu.
<laughs>
<laughs>
Baba Dino'nun üstüne binecek bebek. Sonra da e, evet.
İçine mi düşecek?
Bana tutacağım.
Ay yumurta. Biz yumurta bulduk.
Dinozor yumurtası bulmamız lazım.
Aa.
Dinozor yumurtası lazım kızlar bize. Dinozorun şeyinde olabilir mi, kulübesinde?
Olabilir.
Galiba.
Şurada.
Dinozorun kulübesine gidelim biz.
Nerede ne? Kulübe.
Hemen şu köşede.
Şu şurada şurada. Değil mi baba?
Evet kızım.
Çamur olan yer mi?
Evet. Evet, çamurun olduğu yerde kulübe.
Evet aynen.
Stay out of my house, you
Oh.
Ha şurada.
little brat!
Şurası.
Burada olması lazım. Kulübede olması lazım.
Evet.
Bu da yani kulübe mi?
Aa, kulübede olması lazım.
Dinozorlar burada yaşıyor.
Ha.
Dinozorların kulübesi.
Aha.
Yumurtayı bulduk arkadaşlar.
Ay, ama çok pis. Değil mi?
Bir şey olmaz.
Yok değil.
Çok pis.
Değil.
Yumurtayı da buraya koyacağız.
Koyalım.
Bak bir içine düşsene.
Aa, şakamız bitti. Hemen kaçalım buradan.
Kaç kaç kaç. Çıkıda baba çıkıda.
Şakamız bitti, kaçmamız gerekiyor.
Kaçalım da. Şunun arkasına saklanacağım.
Şuraya bir şuraya.
Evet, başlıyor şakamız.
Ay yumurta yedi.
Yumurtayı yiyor. Scary Teacher kuyuya düşecek.
Aha.
<laughs> Kuyuya düştü. Çocuk da yumurtayı attı üstüne. <laughs> Arkadaşlar oyunumuzu bitirdik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen bize like atmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.